Birçok kadın her seferinde aynı dileği diliyor. Mutlu ve sevgi dolu bir ilişkinin içinde olmayı. Sevdiği kişinin gözünde arzu, tutku ve sevgiyi görmeyi. Onu el üstünde tutacak bir erkekle bir araya gelmeyi. Her seferinde arzuluyor, uzun yıllar bekliyor ve bir türlü bu mucize gerçekleşmiyor. Ancak bilge kadınlar çok daha farklı davranıyor. Onlar mutluluğu kendi avuçlarının içine alarak sadece eyleme geçiyorlar. Hayallerinin birlikteliğini kollarını sıvayarak kendileri inşa ediyorlar. Sevgili kadınlar, bilin ki bunun için gerekli olan her şey sizde mevcut. Geriye kalan sadece uygun adımları atmak. Bu adımlar ise senin hakiki kadınsı doğanı dışarıya çıkaracak bilgi ve becerileri edinmektir. Bu bilgi ve becerilerle yalnızlığının içinden çıkarak sevgi dolu birlikteliği inşa etmenin yollarını öğreneceksin. Sen de bu yolculukta aramıza katıl.